Evren…Her gün üzerinde nefes alıp verdiğimiz minicik dünya ile uzayın ve zamanın sonsuz büyüklüğü arasındaki inanılmaz gizemi kavrayabilmek insanoğlunun en eski uğraşlarından biri. Her ne kadar evrenin muazzam zenginliğinin sırrını hiç keşfedemeyeceğimizi bilsek de bu bizi evrenin gizeminin cevabını aramaktan alıkoyamadı. Önce din, sonra felsefe. İnsan aklını hep meşgul etti. Hiçbir zaman evrenin özündeki sırrı tam olarak anlayamayacak da olsak, en azından onun çok kompleks bir yapıya sahip olduğu gerçeğini biliyoruz. İşte sizler için derlediğimiz, insanoğlunu hep meşgul eden, kainatın merak uyandıran on gizemi. En merak edilen konulardan biri. Acaba evrende dünya dışında da düşünebilen canlılar var mı? Bu konuda bilim adamlarının farklı görüşleri mevcut. Carl Sagan bu konudaki görüşünü şöyle belirtmiştir. Eğer insanoğlu varsa evrende düşünebilen diğer canlıların ne sıklıkla var olduğunun bir önemi yok. Sagan, dünyanın dışında evrenin herhangi bir yerinde de başka düşünebilen komşularımızın var olabileceğini belirtiyor. Bununla birlikte Enrico Fermi şöyle demiştir. Eğer yaşam bu kadar ortaksa, bu zamana kadar evrende yaşayan diğer düşünebilen canlıların hiçbir şekilde izinin saptanmamış olması görsel olarak imkansız demiştir. Dolayısıyla ortada gerçek bir gizem var. otuz Haziran bin dokuz yüz sekizde Rusya'nın ormanlık bir bölgesi olan Tunguska'da bir patlama meydana geldi. Yerel halk binlerce mil ötede parlak mavi bir ışık gördü ve ışık inanılmaz bir şekilde patladı. Patlamadan hemen sonraki yapılan incelemede civardaki ağaçların havada bir çeşit patlama olmuşçasına merkez noktadan doğru ışınsal bir biçimde devrildikleri görülmüş. Bugün hala bilim adamları o tarihte tam olarak ne olduğunun cevabını veremiyorlar. Patlama sonrası hiçbir parçanın bulunmamış olması da ayrı bir soru işareti. Madde ve karşı madde teoride aynı zamanda ve aynı olaylar tarafından meydana gelir. Ağır tanecikli atom meydana getirildiğinde aynı kütlenin karşı atomu da meydana gelir. Ancak dünya üzerinde bir laboratuvarda biz bir karşı atom meydana getirdiğimizde onu kainatta veya çevremizde herhangi bir yerde göremiyoruz. Hiç kimse meydana getirilen bu karşı atomların nerede olduğunu ya da nerede olması gerektiğini bilmiyor. Böylece karşı madde ikilemi de gizemini korumaya devam ediyor.
Akıl ne? Davranışçılara göre akıl şartlı bir refleks. Düşüncelerimizi dışarıya yansıtış şekillerimizin farklı ve ilginç olduğunu inkar etmek çok zor. Beynimizin çalışma şeklini etkileyen bir ana bölüm var mı? Eğer öyleyse bilgisayarlar bilinçli bir hale gelmeden bu ne kadar sürecek? Bilinç, beyin ölümünü engelleyebilir mi? Gibi akla gelebilecek bir sürü soru var. Denk bir diyalog kurabileceğimiz bir robota sahip olmadan bu soruların cevaplarını bulmak çok zor. Fiziksel evren bilimde, astronomide, astrofizikte ve gök mekaniğinde evreni sürekli genişlettiği ve galaksileri birbirlerinden uzaklaştırdığı varsayılan bir enerji türüdür. Bilinen fizik kurallarına göre herhangi bir şekilde hareketlendirilen bir cisim ya zamanla hızı azalarak durur ya da hiçbir enerji kaybı yoksa aynı hızla hareketine devam eder. Örneğin dünyada fırlatılan bir cismin hızı azalır ve bir süre sonra durur. Bunun nedeni dünyada sürtünmeden dolayı enerji kaybına uğramasıdır. Eğer yer çekimsiz ve havasız bir ortamda aynı cismi fırlatırsak, karşısına bir engel çıkana kadar hareket eder. Evren ölçeğinde bu engel, kitle yerçekimi gücüdür. Evrenin kendisi ise bahsedilen fizik kuralları aksine Big Bang'den beri genişlemektedir ve zamanla evrenin genişleme hızı da artmaktadır. Bilim insanları bunu keşfettiklerinde bu hızı artıran bir enerji olması gerektiğine karar vermişlerdir. Bu varsayılan enerji karanlık enerji olarak adlandırılmıştır. Karanlık enerjiden ilk bahseden bilim adamı Alan Guth, evrenin büyük patlamadan sonra ani genişlemesini gizemli bir karanlık enerjinin varlığına dayandırmıştır. Daha sonra bilim adamlarının gözlemleri sonucu evrenin genişleme hızının arttığı ve bunun uzayın bir tür içsel gerilimi diyebileceğimiz karanlık enerji olduğundan söz etmişlerdir. Yüksek teknolojik aletlerle evrende yapılan güncel deneyler gösteriyor ki, uzayda görebildiğimizin üstünde milyonlarca madde miktarı var. Bizse bunların sadece yüzde dördünü görebiliyoruz. Geri kalanı görülemez, yani karanlık. Sonuç olarak bunun ne olduğu hakkında bir şey bilinmemekle beraber, anlık bir esinlemeyle bunu karanlık enerji olarak nitelendiriyoruz. Tam olarak çözülemeyen karanlık enerji hakkında araştırmalar hala sürmektedir. Zamanın ne olduğunu gerçekten bildiğinizi mi düşünüyorsunuz? Zamanla ilgili bir terim kullanmadan önce onun ne olduğunu anlatmayı deneyin. Dilinize sadece zaman sözcüğünden başka bir şey gelmediğini göreceksiniz. Zamanın objektif olarak var olup olmadığı, fiziğin en önemli ve çözülemeyen konularının başında gelir.
Tıpkı ışık gibi bükülebileceği varsayılmaktadır. Bu yüzden zaman yolculuğunun mümkün olup olmadığı birçok bilim adamı tarafından düşünülmektedir. Zamanın akıp akmadığı veya hangi yönde aktığı da aynı şekilde fiziğin en tartışmalı konularındandır. Zaman geçmişte olan ya da gelecekte olacak her olayı birbirinden ayırmamızı sağlayan şey mi? Uzay gibi bir boyut mu? Yoksa madde gibi niteliksel bir şey mi? Ya da sadece bir illüzyon mu? Diğer sorularda olduğu gibi zaman kavramı da daha çok tartışılacak gibi görünüyor. Evren ya da kainat. Uzay ve uzayda bulunan tüm madde ve enerji biçimlerini içeren bütünün adıdır. Pozitif bilimler açısından evren, gök cisimlerini barındıran ve sonsuz olduğu varsayılan, uzay ve uzayda yer alan her şeyin toplamıdır. Dolayısıyla modern fizik açısından evren, sonsuz boşluk ve bu boşlukta yer alıp da var olduğunu bildiğimiz bütün atomik alemlerdir. Enerji dalga ve partikülleri homojen ve dengeli olarak çözüldüğünde varoluş ile anti varoluş olamayacağı ya da toplam karşıtları yok oluşta ise bir patlama olamayacağından evren soğuyor mu yoksa ısınıyor mu? Evrenin durması her şeyin sonu mudur? Büyük patlama evrenin merkezi mi yoksa başlangıcı mıdır? Başka galaksiler ve hayatlar var mıdır? Güneş evrenin merkezinde midir? Gibi sorular zamanın popüler sorularını teşkil etmiştir. Evrenin oluşumuna dair günümüzde en çok benimsenen teori Big Bang yani Büyük Patlama teorisidir. Bu teoriye göre evren sıfır hacimli ve çok yüksek bir enerji potansiyeline sahip sıkışmış bir noktanın patlamasıyla oluştu. İlk patlamanın nasıl oluştuğu, evren meydana gelmeden önce evrenin yerinde ne olduğu ya da evrenin neyin içinde genişlediği sorularına günümüzde bile tam olarak bilimsel bir cevap bulunamamıştır. Bununla birlikte evren öncesi durum, evren dışı varoluş hakkında hipotezler öne sürülmüştür. Büyük patlama sonucunda altı yöne dağılan gaz molekülleri uzun bir dönem boyunca birbirlerinden bağımsız hareket ettiler. Sürekli genişleyen evrenin her yerinde geçerli olan fizik kurallarından kütle çekimi kanunu vasıtasıyla bağımsız gazlar birleşerek galaksileri yani gök adaları oluşturdular. Aynı evrensel fizik kanunun neticesinde gök adalarda birbirlerine yaklaşarak devasa gruplar oluşturdu. Galaksiler içinde yıldızlar ve bazı yıldızların çevresinde sistemler oluştu. İçinde yaşadığımız güneş sistemi bunlardan birisidir. Keşfedebileceğimiz evrende dört yüz milyardan fazla galaksi olduğu tahmin edilmektedir.
Sonuç olarak evren nasıl başladı? Ya da gerçekten bir başlangıcı var mı? Güncel teoriler, geçmişte başlayan ve bugüne kadar devam eden maddenin ve enerjinin tümünden tek bir noktada kopan büyük bir patlamadan, yani Big Bang'den bahsediliyor. Peki bu patlamayı ne başlattı? Patlamadan önce ne vardı? Maddenin tümü ve enerji nereden geliyor? Evrenin başlangıcı da diğer sorular gibi gizemini korumaya devam edecek gibi görünüyor. Bu konuda çeşitli olasılıklar söz konusu. Bunlardan biri, dünya sonsuzluğa doğru genişleyecek. Diğeri, yer çekimi maddeyi hızla yakalayacak ve evren zamanla yavaşlayacak ve tek bir noktaya geri düşecek. Belki bu da yeni bir patlamayı tetikleyecek. Başka bir teoriye göre de atomlar ve protonlar maddenin yapı taşları artık doğal yolla oluşamayacak gibi duruyorlar. Bu yüzden dünya yavaş yavaş gözden kaybolmaya başlayacak. Güncel kuantum fiziği içinde bulunduğumuz, dünya dışında aynı uzayda ve aynı zamanda başka evrenlerinde var olduğu ihtimalini güçlendiriyor. Fakat bunlar birbirini çok kısıtlı yollarla etkiliyor. Bu evrenler kendi tarihlerine, kendi geleceklerine, hatta kendi fizik kurallarına bile sahip olabilirler. on yıldır fizikçiler Newton'un klasik fizik teorisi ile Einstein'ın izafiyet teorisi arasındaki farkın mantıksal bir açıklamasını bulmaya çalışıyorlar. Bir de bunlara ek, Heisenberg kuantum fiziğini eklemek kesinlikle gerekli. Her üçü de oyunu kendi kurallarına göre oynuyor ve birbirini pek ciddiye almıyor. Bu yüzden bilim adamları tüm bu teorilerle uzlaşabilecek büyük birleşme teorisini geliştirdiler. Belki de böyle bir birleşme yok ya da insan aklının alamayacağı kadar çok karmaşık bir şey. Ama bilim adamları bu konuyu ve diğer konuları daha uzun süre tartışacak gibi görünüyor.